Ha, yapacak bir şey.
Evet sevgili dostlarım, bugün serbest muharebede nasıl oynamamalıyız bunu öğreneceğiz. Şimdi oyunum...
Evet arkadaşlar, bu arada konka bir lafım var. Söyleyeyim mi Erdemciğim?
Buyur canım.
Konka bir lafım var.
Buyur canım.
Arkadaşlar niye yeni başlayan adamı bize gönderiyorsunuz? Ben onu hala çözemedim.
<laughs> Bizi banlatmazsın değil mi Geral?
Burada 800 level adamla 38 level adamı aynı yere koymuşuz.
900.
Kral oyun.
900 900 olmuşuzdur. Şimdi kanka oyun ilk başta atlı geldiği için şöyle bir paviz başlayayım dedim ucundan. Bir tık paviz oynarım gibime geliyor. Bir de burası dar alan. Atlı çok giremez. Burada bir paviz oynarım biraz. Şöyle bir paviz. Gerçi C'ye mi gitsek ne yapsak? C'ye de gidebiliriz de. Nasıl yapsak bilmiyorum yani, şu an kararsızım. Bir gidelim bakalım. Abi serbest muharebeleri kaçırmayın. Serbest muharebeler önemli. Tam bir bronz kaynağı. Beleş bronz kaynağı. Hem ünitleri nasıl kullanacağınızı öğrenirsiniz. Hem kuşatması hem meydan olduğu için çok geliştirici. Boş vakitlerinize denk geldikçe dediğim gibi abi. Meydanınızı oynayın da adam beyaz ünitle oynuyor oğlum. Ne oluyor ya?
<laughs>
Oo.
Kralı burada acımazlar ya bu arada. Hiç acımazlar hem de, ben sana söyleyeyim. Bu arada bir C'yi alalım mı ya baba? İstiyor musun? Üstler getiriyorum.
Getir getir. Ben bir şuradan vurayım bakalım da.
Koyalım oraya.
Buradan vurur mu ki onu düşünüyorum. Vurur baba. Ana geliyor. Vallahi bana geliyor.
Ben de getiriyorum. Ben de getiriyorum. Allahu Ekber. Kim kime dumduma?
Hadi. Hadi oğlum. Tamam. Güzel baba güzel.
Bizimkiler.
Tamam ölen yok kardeşim.
Hüsar belli.
Ölen yok.
Benden de ölen yok desem inanır mısın baba?
Adamsın. Adamsın. Ölen yok kardeşim. Güzel çıktı.
19 level Hüsar şimdi.
Lovali Pandacım. Hoş geldin tatlım Lovali Pandacım. Hayırlı akşamların olsun.
Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
Medine dilencisi olursun ha. Kardeşim benim. Pavizleri güzel kullanıyoruz. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Pavizler vur baba.
Orada kim korudu? Kim korudu orada?
Adam ya. Egemen Lusson olmasa şu an My Dick is Big'e oturduydum yani. <laughs> Bu arada kardeşim şöyle bir
Al şu bir acı.
Muchas gracias, afición. Esto es para vosotros.
Hadi bak, iki tane birim oturuyor bak içeride. Gir şu bir C'ye.
Dur kardeşim.
Bak ana charge marge atıyorlar lan. Oğlum siz kime charge'lıyorsunuz oğlum? Oğlum bu Hüsar charge'ı da yarım saat sürüyor ha. Gelmesi. Ama geldi bir de tam geliyor moruk.
Soytarı hokkabaz gibi 20 liraya sahne alıyorum.
Bak ölecek ama benim birimler.
20.
20.
Charge'la lan şuraya.
Meraklı bir maymun gibiyim.
Charge'la şuraya. Charge'la.
Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz. İyi baba ben AFK'yım baba.
Tamam hepsi çıktı ya.
Free free oynayalım ya.
Öyle olmuyor ama. Savaş baba savaş. Aha Erdem öldün abi, yat aşağı. Benim birimler var ya.
Ananı avradım.
Patladı. Bu sefer ben de yokum.
Yok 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 yok. Vur vur vur.
<laughs>
Vur vur vur. Patlamadı patlamadı vur. Tamam tamam az patladı, iş yok. Yavşak ne yapıyor?
Birim yok ki.
Sen ne yapıyorsun burada dayı? Sen bir öl bakayım.
Çıkar göster.
Çıkar göster. Tamam dayı güzel ya. Güzel oğlum, 40 birim aldım da daha 2 tane o 3 tane öldü yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Daha bir şey yok ki. Tertemiz.
İyi almışsın sen. Ben iki tane atlı öldürdüm. Yine 40 20 birimdeyim. Ama getiriyorum. Hadi lan bu sefer de kurtaracağım. Yok yetişmedi.
Neyi kurtaracağım?
Senin pavizleri de bizim keşikler kurtardı bu sefer de.
Benim pavizler çılgın ya maşallah. Ölmüyor çocuklar. Oo dayı ne oluyor? Ağa gidiyor dayı. Dayı. Rıza dayı ağa gidiyor Rıza dayı. Bir de Supra açayım ya baba. İzle de Supra baba.
Öldüm. Ben bir söyleyeyim adamın keşiği full değil, ona rağmen öldüm ya. Baba keşiği getirme zamanı geldi mi? Bana onu söyle. Geldi mi zamanı?
Gelmedi. Pike var getirme.
Gelmedi değil mi?
<laughs>
<laughs>
Boy.
O zaman Imperial Pike alalım biz de moruk.
İnşallah. <laughs>
Imperial Pike'la A'yı alır mıyım? Alırım inşallah.
Zaten salıyor adam ya anladığım kadarıyla. Oo, zaten o sike sike salacak. Yoksa keserim.
Ama hızlı al abi içeriği. Ha, salmıyormuş ki.
Ölüyor ki şu an. Birimler ölüyor yani. Kendi bilir. Ha, öldü bile birimler.
Öldü öldü buradan çıkışı. İyi, Imperial Pike öldürdük.
Evet dayı.
Word.
O kili ben bir alayım.
Ha, adam ya.
Ne oluyor orada?
Salar mı ama?
Ne oluyor orada? Birimlerim ölüyor. Ölmeyin.
Oğlum siz kimin birimine charge'lanıyorsunuz lan? Allah'ın palasları. Gelin lan. Vur buna vur. Charge'lamaya bile gerek.
Öldüler dayı.
Yatır bunları. Al abi. Al şeyi. X'i al X'i. Artıyı.
Oo. Oh, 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 oh.
Geliyor geliyor. Benimkiler de geliyor. Imperial Pike geliyor. Koy pavizleri.
Oo, pavizler öldü de benim.
Stop.
Hop, öyle bir şey yok dayı.
Şimdi kim kime charge?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok aslanım.
Ha. Kaç kaç kaç.
Sen çükümü alın.
Kaç. Charge bitti charge.
Tamam bir şey olmaz, devam et. Devam et, devam et. Artı bizde oğlum, artıya oturttur. Canları fulleniyor ya durmadan.
Canları yok ki. İnmedi yani.
Tamam tamam. O nasıl yok o? <laughs> Yok anlamına gelmiyor. Kendine gel. Saçmalama Ayten, götten çocuk olmaz. Dur bakayım. Hop. Baba. Keşik.
Ha bunların bu arada charge'ı yokken ben getirmem.
İzle baba. İzle baba şimdi. Sadece izle.
Eşik mi getirdin?
Evet baba. Hayırdır ya siz? Ha?
Bana zamanı gelmedi değil.
Amcıklar. Amcıklar ne oluyor? Ha? Ne oluyor dayı? Hayırdır siz ya? Allahu Ekber lan. Ha? Ne oldu aslanım? Tek yediniz.
Yine
Ne oluyor aslanım? 3 kuruşluk canına 5 kuruş vermeyeyim aslanım.
Erdemli tarzı boş.
Oo kardeşim. Tertemiz dayı.
Seni aşağı yatıracaklarmış gibi bir hava var havada, biliyor musun?
Ha, nereye yatırıyorlar dayı? Ananı sikeyim. <laughs>
Dedi ve yattı.
At öldü baba. Aa ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Artıya Iron Reaper gelmiş lan.
Yat aşağı.
Ölüyorlar lan. Ölüyorlar lan. Vurun oğlum.
Oğlum oyun bitti oyun, alo. Bu ne lan? Şaka mı bu ya? Ama ben keşik çıkaracağım ya. Allah uğraşamam. Kar keşiği baba baba basalım amlarına.
O kili al oğlum. Hah, adam ya. Oğlum keşik ya. Kral.
Geldi ya adam geldi. Benim adamlar geldi ya.
Kral ya.
30 level keşik.
Nasıl aldı ama kili gördün mü? 5-0-1 100 kill.
Dombura sazım üskün odaylar. Telifi yedik bile yattık aşağıya.
Dombıramı alarman, yürek sazın çalarman.
O da benim keşiklere koyar ki.
Dombıralı eydana.
O da benim keşiklere koyar.
Dombıramı alarman, yürek sazım çalarman. Oo.
Haydır haydır şeytan.
Oo. Baba. La oğlum yine at öldü.
Oo keşik baba.
Amına.
Oo keşik babo.
Yine at öldü ya.
10 tane keşikle dünyayı fetheden buradan Cengiz Han'a selamlar olsun. <laughs> Ne alaka? 10 tane keşikle dünyayı fetheden.
Adam Cengiz Han'a yalakalık yapıyor la.
<laughs> Diğer tarafta ihtiyacım olur abi.
Yine at öldü ama. Enemy has captured da. Kardeş. Gel bakalım.
Enemy has not captured ya please amına koyayım. Gel moruk gel, siz hiç hayatınızda full Imperial Pike gördünüz mü la? Gel. Amına kodum. Yat. Yat amına. Yat amına. Tamam. Aldık abi C'yi de. Oğlum oyun bitmiş lan.
Bitti dayı, yapacak bir şey yok ya.
İyi iyi. Aldım ben gayet iyi. Daha ne yapayım?
Yapacak bir şey yok dayı ya. Yapacak bir şey yok dayı.
Ne yapayım?
Dayı baba ne örsün, baba oynadı ya.
Bak oyun.
Yalnız 5-0-1 124 birimine nasıl 2-1 389 birimi geçememişim katılımdan dolayı.
Oyun.
Güzel oyun baba.
Onu geç orası 0 1 1 61 1 1 nasıl geçememişsin, ben oradayım hala.
Saçma dayı ya. Meydan muharebesinde katılımın bir önemi olmaz ki kardeşim. Oyun bozuk.
Var bu arada.
Oyun bozuk birader.
Arkaya pabız oturttun, ne hasar aldın ne bir şey yaptın oğlum.
Yok la, hasar aldım. Birimi öldürttüm de.
Neyse dayı. Bu oyun bizden olsun dayı, ne diyeyim ya.
Entikako. Böyle lose'lar olur.
Entikako. Baba.
Ya abi Allah için yani bir yıldız birim getirmiş adam. <laughs> Ne yapalım yani?
Şey iyi bu arada ya baba. Nedir onun adı?
Paviske.
Yo yo serbest. Serbest iyidir baba ya.
Serbest zevkli la. Birimleri kullanıyorsun ya. Bu ne oğlum?
Aynen kardeş.
Kum fırtınası.
Tabii kardeşim burası kıştan önceki son çıkış.
Ne alaka oğlum?
Haftalık iddialar.
Winter is coming.
Hop.
Abi yine şu salak kar birimi gelmeyecek değil mi?
Gelecek.
Kar mapleri. Ya Allah Allah.
<laughs> Gelecek.
Sana yine erken erişim veriyorlar mı erken erişim?
Neyi?
Sana yine erken erişim verecekler mi?
Sezon tanıtımı tabii olacak. Bu sezon tanıtımını çekeriz ya.
Ha.
Güzel olur. 2 sezondur yapmıyoruz.
Aynen yayında yaparız oğlum. Yayında yaparız yine.
Yok ben yayında yapmam.
6. sezon oldu.
Video içerik çıkartacağım. Yayın umurumda değil de.
Ha, iyi.
Video olarak yaparım kanka, boşver.
Oğlum hem canlı canlı reaksiyon ya ondan dedim de neyse sen bilirsin.
Ya o da olur, yayında açarız da. 3-5 tane davar açıyor böyle milleti. Aa, ne olur gelin, ne olur gelin diye ağlıyorlar. Uğraşamayacağım onlarla.
<laughs>
Ya free free içeriğimi çıkartırım ya yayın dışı. O yüzden dedim yani.
İyi kral öyle diyorsan öyle olsun.
Agalarla. Aga. Baba.
Şu oyunun senkronizasyonu beni bitiriyor ya.
Güzel baba. Bir el daha atalım. Bu videoyu kapatalım. Seriden. Ben hala şu U'daki uyarı ne onu anlamaya çalışıyorum. Bu mu lan? Şu mu? Herhalde bu. Herhalde gitti şimdi. Yo gitmedi daha. Niye gitmedi? Allah Allah.
Çünkü sen varsın.
Ha, pardon pardon.
Aa Salvation.
CNZL bombacılarmış.
Aa, Erdemli Salvation'un Paris'te olması.
Salvation.
Ah lan. SS aldım. Ah lan.
Salvation kim o?
Erdem. Oğlum hatırlamıyor mu lan? Boş boğaz.
Ha sen bizim Emre'yi diyorsun ha, boş ver. Ya oğlum iyi çocuktu ya.
Ha.
Severim Emre'yi.
Tamam, kes. Boş boğaz abi.
Severim ya. Severim kral ya. Sıkıntı yok baba. Ne alsak dayı, ne alsak dayı.
Evet abi.
Paviz baba.
Paris'e Gidenler Derneği. <laughs> Koparttı.
Kanka ya, yapılaşmasını bilmiyorum nasıl ne değil de. Yani. Ama yani şundan eminim yani. Çok çok birbirine söven adam şu an yan yana oturuyor. Altlı üstlü odalarda oturuyor. Hepsi yemin ediyordu böyle. Ben bu adamın olduğu yere gitmem.
Gitmem ulan.
Şimdi savaşta birbirlerinden emir alıyorlar işte.
Aynen öyle bebeğim.
Ya ben bilerek aslında Türk klanına girmedim. Çünkü o sezon 6'daki muhabbetten sonra dedim abi gerek yok yani Türk klanlarına yani. Türk klanı pişmanlıktır yani.
Drama döner, küfür döner, aptal aptal muhabbet döner. Ha bak şimdi gittik abi Polonyalıların yanına. Tertemiz ya.
Motherfucker motherfucker geziyoruz.
Abi tertemiz ya. Yok la, adamlar birbirlerine etmiyorlar ki, yanlış bir intiba verme şimdi. Birbirlerine değil.
Tabii oğlum öyle değil lan.
Oyun oynuyor mesela adam. Adamı artileri kuruyor. Ağır top kuruyor yani. Ağır topu biri geliyor kırıyor.
Ha, mother.
Motherfucker. Direkt bu ya. Başka hiçbir şey yok.
<laughs>
Ya bir de ben şimdi öğrettim. Orospu çocuğu da diyorlar.
Oh.
Tabi oğlum.
10 numara.
Türkçemizi yayıyorum orada.
Helal lan sana. Türkiye'nin gururu.
Tabi oğlum. Yani bir Erdoğan'ın kitabı kadar olmasa da.
<laughs> Hocam ne diyor bu ya?
Muchas gracias, afición.
Yine bir
Esto para vosotros.
Bu neydi kitabın adı?
bilmiyorum ki ben ne bileyim onu.
Ya dur oğlum. Bir
Vallahi bilmiyorum.
dur ya. Yazayım çıkar Google'a baba. Bir şey mümkündü ya. Neymiş adı?
İnanırsan koskoca ülkeyi batırmak mümkündür.
Dur dur.
Falan olabilir mi?
Daha adil bir dünya mümkün baba.
Ha, çok güzel.
Bilmiyorsan öğren yani kral.
Ben sandım ki inanırsan her şeyi başarabilirsin yani dünyayı koskoca ülkeyi bile batırabilirsin sandım ama değilmiş.
Ne alaka ya? Adam ne güzel.
Nasıl ne ala?
Adam ne güzel daha adil bir dünya mümkün demiş. Bence çok güzel bir mesaj bu arada. Ben kardeşim ben bu mesajı sevdim bu arada ya. Bence çok çok güzel söz bence.
Erdem'le yine birileri de yanaşıyor.
Oğlum memur değilim biz sal amına koyayım. Bence güzel bir mesaj kardeşim. Ben sevdim yani. Yalnız adam nasıl bekletiyor bak.
Aynen kardeşim.
Bak nasıl bekletiyor.
Senler onlar ben bekliyor. Onlar benimkiler baba. Kim kime charge'lıyor lan? Onlar bana charge'ladı ha bu arada. <laughs> Koparttı. <laughs> Koparttı. <laughs>
Oo dayı dur.
Kanka benim insanlar bir ölmüş var ya koptu mu?
Bak bak ne yazdım sana bak.
Gördüm ama ona kopuyor işte.
Salak ona mı kopuyor?
Ona kopuyor.
Şu bir tane dönen hüsar var lan, bu senin mi lan?
<laughs> Aynen.
Bir tane.
Yok lan bir tane değil. Bunların hepsi benim lan.
Ha diğerleri de o zaman yan taraftan geldi, görmedim. Bir tane hüsar dönüyordu böyle tek başına, o senin mi diye düşündüm.
<laughs> Kardeşim 10 birim kestiler. Gayet kafi. 20 birim. 20 yıl level lan bunlar. O kadar da şey değil.
Bunlar niye bu kadar az vuruyor lan? Bir vur bakayım, bir de böyle vur bakayım.
Ne girdin sen? Paviske.
Baba hüsarları seninkilerin başında tutuyorum. Bir şey olursa diye. Koruma misali.
Adam ya. Geldi adam. Artıya gönderdim mi onların canı azaldı mı ki?
Buraya çalıştım. Yani değil bunlar. Ölen, canı azalanlar öldü moruk.
At bunlara dayı. Ha burayı iyi. Bak dümdüz.
Parçaladık orayı. Ama şimdi o hüsarlar ölecek. Geri çek, geri çek, geri çek, geri çek, geri çek, geri çek. Ölmeyin lan, ölmeyin ne olur lan. Gönder artıya moruk. Aa vallahi hiçbiri ölmedi ha. Hüsarlar koşarken charge'lamak daha mı iyi yerden mi?
Aynen.
Eyvallah. Ben onu kaptım, sen orada taktik vermeye, taktiği kaptırmamaya çalışırken.
Daha iyiden kasıt yani hızlanma gibi bir derdin yok. Kısa mesafede daha iyi şarj atmış oluyorsun.
Anladım.
Olay o da buradan gelen yok ki dayı. Şunları bir artıya göndereyim bari.
Olsun, biz C'yi ez ez tutuyoruz işte.
Yarısı oradan yarısı buradan gidiyor. Daha iyi bakayım.
Benim kafadaki şey makara ya.
Ne ki? Bu ne oğlum, karşı takımın birimi mi yok?
Kırmızı.
Ben anlamadım ki, oynamıyor ki adamlar.
Vallahi niye böyle ya harbi? 4 yıldız hepsi bu arada.
Ha.
Karşıda Türko var ya bir tane, Yusuf Öztürk.
4 yıldızdan kastım.
Selam olsun.
Ha birim olarak. Ha getiriyorlar orada.
Geliyor geliyor.
C'ye oynuyorlar zaten full de B'yi kaybediyorlar adamlar.
Adam geliyor adam. Koşturuyorum ama bokum gibi şarj attım var ya oraya. Hiçbir boka da yaramadı ya. Normal saldırım bari ama. Bilmiyorum ki oynatmayı şu lanet çarları. Ölme lan at. Ölme lan at adam. Öldü lan. Ah lan at adam. Bu hüsarlar da çarşısız hiç bok yapamıyor ha Erdem ya. Keşik mesela yine vuruyor yani. Hüsar hiç yani bok. Bir tane bile birim kesemiyor. Değil mi Erdemciğim?
Hı hı. Ha ben şimdi oraya bir hop oyun odaklandım ya.
Niye konuşmuyorsun moruk?
Buradan bir sar alayım.
Ben şimdi keşiği getirdim oraya basacağım. Gel. Haydi bakalım. Öyle kaçırırsın anca moruk. Oynarız oynarız. Bir şeyler getirin. Bir şeyler getirin. Charge lan. Vur baba vur baba vur. Öldürdük vur. Kaç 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 kaç.
Yedim oğlum o atları. Vay amına koyayım yiyemedim.
Yedim oğlum o atları.
Kardeş okçuyum amına koyayım. Sapık bir okçuyum. Okumla alırım yine alırım. Hadi bakalım.
1080 level okçu. Sapık okçu.
Hadi bakalım.
<laughs> 1080 level sapık okçu.
Sap. Aa, sakin ha. Sapığım oğlum. Teker teker alırım yine alırım ben bunları. Amına kodumun. Al.
Bana birini hatırlattı ya bu.
Al. Al.
Al. Al o zaman baba.
Al. Al.
Orada neden birimler var sadece? Ben adamların birim sandım onları. Keşik charge'ladım.
Vur baba. Sapık oyun diyoruz biz buna.
Sapık. Ben buraya satmaya girdim ama attan ineyim de ölmesin derken atı da indirdi. Dogers. Bu arada bu oyun ez ya bir tık. Çapulcu bu karşı takım belli. Değil mi Erdemciğim?
Hı.
Hiç konuşmuyor bu adam, beni deli ediyor ya.
Bak bak bir tanesi döndü bak. Bir tane Hissar gariban gidiyor bak şu an.
<laughs> Bak baba benim keşiklere nasıllar?
Oo. Dur baba dur baba. Şuradan şuradan şuradan.
Bak keşik getirmiş ya dog.
Oo, oraya girdi de. Vuramadı ki ya. Direkt öldüler ya. Orada bir şey vardı dayı. Sildi süpürdü ya benim çarları. Orada bilmiyorum abi, orada bir moda bir şey vardı ya içeride.
Barrel Pike mı var?
Direkt böyle gittiler hık böyle direkt yan yattılar.
<laughs> Şu an aklımda canlandırdım o sahneyi.
<laughs>
Çok kötü oldu be.
Öyle böyle giderken böyle hık dedi düştüler yani garibanlar.
Bana biri de hatırlattı ya.
Uzucu dayı ya.
Oğlum C'yi bir saniye bıraktım hemen alıyorlar. Ağzınızı kırayım la.
Kimse yok oğlum C'de.
Gir içeri gir. Baba böyle oyun oynanmaz. Vallahi billahi diyorsunuz ya. Nerede lan benim adamlar? Benim birlikler. Aa gelmişler lan krallar. Koy baba buraya F3'te koy F3'te. Ha. Hadi yiyorsa attı getirin moruk. Heh, koydum Imperial Pike. Arada böyle verek ki daha hızlı alalım ya oyunu o zaman. <laughs> Değil mi? Erdemciğim. Arada böyle C'yi verelim ki 50-50 kasalım değil mi? Ama A'yı vermeyelim, öyle salaklık yapmayalım. Lan Erdem ne tryhard oynuyorsun var ya.
Abi bu el birimleri düzgün kullanamadım. Ona ayar oldum da iron'lar iyi iş yaptı şu an. Güzel abi. Kill de aldım. Mutluyum.
O kili ver, o kili ver.
Yat aşağı. Bir iş mi yutsun bu rüyamı?
Ya abi. Bu nasıl bak köpeğin olayım ya. Yapma şu oyunu ya.
Yapma.
Ah abi ya. Siktir git ya. Bu olmaz abi.
At. Şu izmariti denize be. Atma be.
Oğlum birisi yardım etsin bana. Amını. <laughs>
Atma be şu izmariti. Atma be.
Abi ya.
Ah lan.
Takla atıyorum o kadar. Nasıl çıkamıyorum oyundan ya?
Takla. Takla atıyorum bu kadar.
Ama birim kalmamış lan. Ah.
Takla mı atıyorsun? Sen taklacı mısın sen? Taklacı güvercin.
<laughs> Taklacı mısın sen?
He? He? <laughs> Oy kızım.
Oy. Oy.
<laughs>
Oy.
Oy kızım. Oy. Oy. Abicim bırakacaksın mı? Ananı avradı. Allah'ım bana sabır ver. Lavuk ya. Tam bir lavuk ya. Lavuğun. Vallahi bak yani. Ne diyeyim ki yani. Bu arada 12 tane keşikle ben orayı fethederim ha.
Oğlum Oğlum bana bir yardım edin.
Tesla.
Oğlum bu keşikler ölmedi mi biraz önce? Ne oldu? Yeni küllerinden mi doğdu bunlar?
<laughs> Küllerinden doğdular abi.
Amına kodumun çocuğu öl. Heh. Aa ya Pavizler çok boş öldü birader ya. Harbi çok boş öldü Pavizler ya. Neyse. GG abi 81 mi yeter. GG abi.
Ezla.
Ben birim alamadım. Garip bir şekilde. Oo, yes my lord mu? Oyunda böyle bir cümle mi vardı lan? Ben mi yeni fark ettim? Yes my lord.
Şu an keşik agalar Hüssar charge'ına kafa atıp Hüssar kesiyor. Helal olsun be. Var ya bu kadarını beklemiyordum ha. Krallar ya.
To victory.
Güzel baba. Allah bereket versin.
Amin. Aa, bu sefer de ben senin bir altındayım.
Amen. Tabi oğlum. Bu el baba kötü de olsa oynadı.
Biz de oynadık da biz senden oynadık.
Serbest baba ya. Serbest ya. Kral ya. Baba çatır çutur görev ki. Yapma ki. Oyun ki. Güzel ya. Sizin de hoşunuza gittiyse sevgili dostlarım lütfen bir abonelik atarsanız sevinirim. Biliyorsunuz abonelik YouTube'da bedavacık. Haberiniz olsun. Bak sonra paralı olur kaçırırsınız ha.
Ha, bu boş var bir de değil mi?
<laughs> Yine günlük rutin şaka.
<laughs>
Yine günlük rutin şakamızı yaptık.